Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın bugünlerde en temel gündemlerinden birisi haline geldi. 5500 liralık vergi iadesinin IBAN'larına yatırılması için hangi süreçlerin geçmesi gerekiyor? Nasıl bilgisayar ya da cep telefonunu vergi iadeli bir şekilde alabiliriz? Bununla ilgili kafamızdaki bir takım soruları netleştirmeye çalışalım bu videoda. Şimdi öncelikle arkadaşlar, Gençlik Spor Bakanlığı'nın web sitesinden ya da mobil uygulaması üzerinden teknolojik cihaz başvurumuzu yapmamız gerekiyor. Fakat başvuruyu yapmak için tıkladığımızda, girdiğimizde henüz başlamamıştır uyarısını alıyoruz. Bu normal çünkü ilk gün başlamıştı, sonra kapatıldı. Bir takım güncellemeler devam ediyor. Ama bu şu an için o kadar önemli değil. Biliyorsunuz ki resmi gazetede yayımlandı. 1 Kasım'dan sonra alınan cihazlardan vergi indirimi kazanacak öğrenci arkadaşlarımız. Bu da yaklaşık olarak cep telefonlarından %40'ın üzerinde bir oran. Şimdi bu yasa çıktı, kanunlaştı. Hiç merak etmeyin. Hepsi burada gibi uygulamalardan alışverişlerimizi yapabiliriz. Önce ödememizi yapacağız. Bir yakınınızın kredi kartıyla almış olmanın bir sakıncası var mı? Hiçbir sakıncası yok. Ödemeyi nasıl yaptığınız, peşin ya da taksitli yaptığınız ya da hangi kartla, kimin kartıyla yaptığınızdan ziyade faturanız, dijital faturanızın öğrenci adına olması çok ama çok önemli. Her tür detay bilgilerin kimlik numarasına varıncaya kadar yazması gerekiyor. Peki 5500 lira yatırılabilir. Bu maksimum 5500 lira. Aldığımız ürüne göre eğer biz 9500 liralık telefon, 9500 liralık da bilgisayar almışsak işte o zaman maksimum 5500 lira alabiliriz. Bunun haricinde sadece 9500 liralık telefon almışsak yaklaşık olarak %42-44 gibi bir oranı geri alacağız. En önemli noktalardan bir tanesi örgün eğitimde öğrenci olmak ve 26 yaş sınırı çok önemli. Bu arada kaçıncı sınıfta olduğunuz, hangi üniversitede olduğunuzun bir önemi yok zaten. Dijital faturalarınız olsun, bilindik bir yerlerden alın. İade süreçleri vesaire gibi süreçler zaten aldığınız mağazanın güvenilirliğine göre değişiyor. Açıklamalarda size örnek olarak hepsi buradan bir takım cihazlar seçtim. Oralarda tablet, bilgisayar, telefon hangisi size uygunsa daha güvenilir bir şekilde oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.